Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere vergi usul kanunun kapsamına giren konular ve 6183 sayılı kanun kapsamına giren konular arasındaki benzerleri, benzerlikleri ve farklılıkları dile getirmeye çalışacağım. Şimdi kanun şumulü genelde iki maddemizde de birinci maddeden başlamakta ve vergi konuları her kanun birinci maddesinde dile getiriliyor. Burada vergi usul kanunu kapsamında bir uygulanacak vergilerimiz var, bir de uygulanmayacak vergilerimiz var. Uygulanacak vergiler genel bütçeye giren vergi resim harçlar. Yani vergi usul kanunu genel bütçeye giren vergi resim harçları kanun kapsamına almış. Yine il özel idareleri ve belediyelere ait vergi resim harçlar da bunların içerisinde. Bu konu 6183 sayılı kanunla birebir aslında örtüşmekte. Bazı farklılıkları olsa da 6183 sayılı kanunda devlete, il özel idareleri ve belediyelere ait vergi resim, harç, mahkeme masrafı gibi, para cezası gibi ve asli, içinde zam ve faiz olan gecikme zammı olsun, tecil faizi olsun, bunlarla ilgili ferri ve belediyelerin yol katılma ücretlerinden ve takip giderlerinden oluşmakta. Yine dört ana aşamada iki kanun bu açıdan genel bütçeye giren, il özel idarelere giren, belediyelere giren vergilerin tahsilatı açısından demek ki benzerlik yanlarımız var. Burada tabii bazen her ne kadar vergi usul kanununda da 6183 sayılı kanunumuzda da verginin konusuna girmese de özel kanunlarla o vergiye tabi kılınan, yani vergi usul kanununa tahsil et, 6183 sayılı kanuna tahsil et demiş olduğumuz bazı vergilerde bu kanun içerisine giriş yapılmış. Yani burada vergi usul kanunlarına, özel kanunlarda vergi usul kanunlarına tabidir hükmü yer alan 4481 sayılı kanun eğitime katkı payı vergi usul kanunu kapsamından tahsil ediliyor. Aynı şekilde özel kanunlarla 6183 sayılı kanuna tabi kılınmış ecri misiller, idari para cezaları, işte bunlardan elde edilen karayolları trafik para cezalarının tahsili, motorlu taşıtlar vergisindeki para cezaları, bunların hepsi 6183 sayılı kanun kapsamına girmese de özel kanunlarla tahsil et. Yani bunların alacaklarını siz 6183 sayılı kanun hükümlerini uygulayın diyerekten bunları tahsile yetkili vergi daireleri, mal müdürlükleri ve gümrük idareleri ve muhasebe müdürlükleri tarafından, yani niyabeten yetkili olan idari birimler tarafından tahsil edileceği ortada. Şimdi tabii kanun kapsamına giren hükümler bunlar olmakla beraber vergi usul kanunu kapsamında değerlendirilmeyecek olan bazı vergilerimiz de var. Bunlar gümrük idareleri tarafından alınan vergi ve resimler, yani bunlar hakkında vergi usulü kanunumuz uygulanmıyor. Ama burada tabii ki gümrük idareleri tarafından alınan harçlar ise vergi usulü kanunu hükümlerine tabi kılınmış. Yani içine sokulmuş. Ya burada dikkat etmemiz gereken gümrük idareleri tarafından alınan harçların vergi usulü kanunu hükümlerine tabi oldu. Ama gümrük idareleri tarafından alınan vergi ve resimlerin ise tahsil edilmediği ve vergi usulü kanunu kapsamından çıkartıldığı görülüyor. Aynı şekilde gümrük idaresi tarafından alınan, ithalatta alınan katma değer vergisi de burada vergi usulü kanunu hükümlerine tabi kılınmamış. Yine ÖTV kanununa göre madde 16'da ithalde alınan ÖTV'lerde yine bu kanun kapsamında değerlendirmiyoruz. Demek ki vergi usulü kanunu kapsamında değerlendirilecekler var. Bir de değerlendirilmeyecekler var. Tabii ki bu kanun kapsamına girmeyen bazı vergiler de var. Vergi usulü kanunundaki geri kazanım katılım payı. Yani bu poşet dediğimiz çöp poşetleriyle ilgili onların tekrardan hayata kazandırılmasıyla ilgili olarak katkı payları, fon payı, trafik muayenesi para cezaları, yine buradaki para cezalarının faizi 1085 koduyla almış olduğumuz idari para cezalarımız, nüfus para cezalarımız, gümrük vergisi. Arkadaşlar bakın burada gümrük vergisinin önemli bir durumu var. Gümrük vergisi vergi usulü kanun kapsamına girmiyor ama 6183 sayılı kanun kapsamında biz bu gümrük vergisi tahsil edebiliyoruz. Bu aşağıda sayılan yiyecek bedelleri olsun, karayolları taşıma idari para cezası, ecrimisil gelirleri, trafik cezaları gibi bu slaytta gördüğünüz kanun kapsamına girmeyen çoğu vergiyi 6183 sayılı kanun kapsamına girmiş. Demek ki burada benzeşen bu kanun kapsamına girmeyen vergiler 6183 sayılı kanun kapsamında tahsil ediliyor.